Değerli masif ustası nokta com takipçileri, İzmir Bornova'dan e, Elif Hanım ve eşi Akgün Bey için yüzde yüz fırınlanmış ladin ağacından üretmiş olduğumuz Lükens bacaklı iki adet komodin ürünlerini görüyorsunuz. Ürünlerde, ürünlerde fırınlanmış ladin ağacı kullanıldı. Hiçbir şekilde M D F, su talem kaplama gibi malzemeler kullanılmadı. Ee, her iki üründe de ikişer adet çift açılımlı, çift açılım frenli ray sistemi kullanarak üretmiş olduğumuz çekmeceler var. Şöyle göstereyim. Çekmeceler gördüğünüz gibi sonuna kadar açılıyor. Teleskopik ray kullandık bu üründe. Normalde tendon raylar kullanıyoruz ama çekmeceler küçük olduğu için teleskopik raylar kullandık. Çekmeceler sonuna kadar açılıyor. Hızlıca kapatılsa bile yavaşlayarak kapanıyor. Gördüğünüz gibi. Böylece uzun seneler kullanılsa bile sorunsuz, arıza çıkartmayan bir kullanım sağlıyor. Ürünün lükens bacaklarıyla eskitme kırık beyaz gövde rengiyle yine ceviz rengi tablasıyla gayet güzel şık bir ürün oldu. Şöyle gösterelim. Elif Hanım ve Akgün Bey'in daha önce tanıtımını yapmış olduğumuz diğer ürünlerle birlikte, mesela şuradaki kare orta sehpa ürünüyle birlikte, yemek masasıyla birlikte, dresuar ürünüyle birlikte bu ürünün, bu ürünlerin de sevkiyat aşamasına geçiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.